Polat alıp geliyorum.
Gücüme güven.
Oyundan mı? Lan ne oluyor? Oh my god, what's going on? Oh my god.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam bende orada değil ki.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bu arada en uzun benimki dayandı.
Acıdı mı?
<laughs> Kimse yoktu kanka. bir ve beştim.
Ya.
Alınmaca yok. Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Biri daha geliyor arkadan ya. Adamlar bir de şey falan kullanıyor ya.
Ayıp bu arada yaptıkları.
Abi nasıl kill alıyorsunuz oğlum? Ben de hayvan gibi şey yap- oluyor adamlar. E nasıl oluyor?
Ya geleceğini hissediyorsun. Önceden falan sıkıyorsun. Oluyor öyle. <laughs>
Üç el kalmadı ama.
Son otuz saniye.
Şu an kaç kaç?
Geçti adam. Ah be. Biz de bir eğlence çekelim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ha.
Son sayı.
Şerif mi ne?
Bir şey diyeceğim. Adam da diyor ya bende de ping var. Onda cidden ping var mı peki?
Hayır abi hiçbir şey yok.
Nasıl bir yeteneksizse böyle kasmayı düşünüyor herhalde. Ne yapıyor amına? Bizim takıma mı vermişler sadece? Bizde de yabancı vardı bir sürü.
Bizim takım bizim takımdakiler yapıyor.
Savunma hattımızı güçlendirelim.
Yok oğlum A F K.
On bir şey diyeceğim. Evet, tamam.
Biz baktık kanka adamların base'lerine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoktu A F K.
Hay bunların ben anası tövbe estağfurullah.
İptal.
Helal. Abi başaramıyoruz.
Saldıranlar kazandı.
Ya benim silah bıçak gibi tutuyor amına koyayım. Namus evet.
Sen oyunda mısın?